Bu bütün hastanelere tek tek aradın mı?
Efendim?
Şeyi merak ediyorum, beni nasıl buldun? Bütün hastaneleri aradın mı? Kimse bilmiyordu çünkü.
Niyetim oydu aslında. Ama lüzum kalmadı.
Biri mi söyledi?
Evet.
Kim?
Neden ki?
Yani merak ediyorum. Annene söyleyecek değilim. Kim sadece?
Ne yapacaksın Züleyha? Boş ver.
Merak ediyorum Demir.
Seher söyledi. Büyük hanım, gelin hanım doktora götürdü dedi.
Niye söylemiş ki?
Bilmiyorum. Üzüldü herhalde.
Nereden öğrenmiş acaba? Kimse bilmiyordu çünkü.
Bilmiyorum. O telaşta sormadım. Belki annem doktorla falan konuşurken duymuştur.
Sen de bana iyilik yapan kızımı veriyorsun yanıma gardiyan diye.
O iyiliği sana yapmadı. Bana yaptı.
Yılın ilk açık hava sineması.
Nihayet.
Müjgan sen üşüyor musun? Yeni hastalıktan çıktın bak istiyorsan gidebiliriz ha.
Hayır, hiç üşümüyorum. Hem hava çok güzel. Sen üşüyor musun?
Yani sen üşümüyorsan ben de üşümüyorum.
Evet minder. Var mı minder isteyen?
Bakar mısın bize iki tane verir misin ondan?
Teşekkür.
Kalsın üstü sağ ol. Böyle daha iyi oldu.
Evet.
Dondurma mı gazoz mu?
İkisinden de isteyemez miyim?
Yok bir tane hakkım var. Ya tabii isteyebilirsin <laughs> Allah seversen.
<laughs> Tamam o zaman. İkisinden de istiyorum.
Buyurun efendim. Bize iki dondurma, bir tane gazoz.
Teşekkürler.
Gel şöyle vereyim.
Nefis. Küçükken çok severdim ben bunları.
Vallahi ben hala seviyorum. İnanır mısın sırf bunun için geliyordum sinemaya.
Film bahane yani.
Yok canım. Sinemayı da severim de. Ama sen bugün çok sıkılacaksın bence.
Niye?
Tarık Akan filmi değil ya. O yüzden.
Yılmazcığım, Tarık Akan benim kalbimde. Perdede görmesem de olur.
Allah Allah.
Al bakalım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun.
Var mı isteyen?
Minderci. Ver bakalım iki tane.
Hoş geldin.
Hakikaten kadınlar ne buluyor Tarık Akan?
Ciddi bir soru muydu?
Evet canım ya, tamam adam boylu poslu, gür saçlı da yani başka nesi var mesela?
<laughs> Yılmaz adam çok yakışıklı. Ya adam çok yakışıklı yani. Ayrıca çok güzel gülüyor.
Nasıl gülüyorsa artık.
Sen ciddi ciddi Tarık Akan'ı kıskanıyorsun bence.
Ne kıskanacağım canım. Sen gerçekten beğeniyor musun bu adamı?
Aşırı. Ama esas tam benim tipim olan kim biliyor musun?
Kim?
Yılmaz Güney.
Ha, bak o olur. O olur.
Niye? Adı Yılmaz olduğu için mi? Yoksa sana benzediği için mi?
Benziyor mu gerçekten?
Ne hoşuna gitti bakıyor.
Keşke insan işinde olmasaydık şu an.
Ne yapardın?
Seni öperdim.
Ne kadar mesut görünüyorlar değil mi?
Kimler?
Onlara baktığını biliyorum. Bayağı aşık görünüyorlar baksana.
Niye bakayım Demir? Bana ne onlardan?
Bana neyse mesele yok. Evlensinler. Çok mesut olurlar, hiç şüphem yok.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.